Her şeyi Tanrı yarattıysa, peki ya Tanrı'yı kim yarattı? Bu soru hepimizin aklına en az bir kere gelmiştir, değil mi? İşte bu soruyu gelin bazı başlıklar eşliğinde ele alalım. İlk başlık olarak mantıklı düşünelim. Tanrı'nın bir başlangıcı olabilir mi? Bir şey yaratılmışsa onun bir başlangıcı vardır. Ama burada önemli bir hata yapılıyor. Her şeyin bir yaratanı vardır demek yerine aslında başlangıcı olan her şeyin bir sebebi vardır demek doğru olur. Peki evrenin bir başlangıcı var mı? Evet. Bilim de bunu doğruluyor. O zaman bir yaratıcısı olmak zorunda. Ama Tanrı'nın bir başlangıcı olmadığı için o yaratılmış bir varlık değildir. Eğer onu da yaratan biri olsaydı, onun da bir yaratıcısı olurdu ve bu sonsuza kadar giderdi. Buna teselsül yani sonsuz nedenler zinciri denir ve mantıksal olarak da imkansızdır. Bu durumu başka bir örnekle açıklayacak olursak bir kitap düşünelim. Bu kitabı bir yazar yazmıştır. Ancak o yazarın da eğitim aldığı başka yazarlar vardır, değil mi? Bu süreç sonsuza kadar gidemez. Çünkü eninde sonunda ilk yazar olmak zorundadır. İşte Tanrı da varoluşun ilk sebebidir. İkinci başlığımıza gelecek olursak, Kur'an bu konuda ne diyor? Kur'an-ı Kerim'de bu soruya net bir şekilde cevap vardır. İhlas Suresi 1. ve 4. ayete bakıldığında de ki o Allah birdir, Allah samettir. Yani hiçbir şeye muhtaç değildir. O doğurmamış ve doğurulmamıştır. Hiçbir şey ona denk değildir buyurulmaktadır. Burada Allah'ın ezeli ve ebedi olduğu açıkça belirtiliyor. Yine Hadid suresi 3. ayete baktığımızda da şöyle buyurulmaktadır. O evveldir ve ahirdir, zahirdir ve batındır. O her şeyi bilendir. Bu ayetler Allah'ın bir başlangıcı olmadığını, hep var olduğunu gösteriyor. Yani Allah hiçbir yaratıcıya muhtaç değildir. Üçüncü başlığımıza geldiğimizde de İslam filozofları ve alimler bu konu hakkında ne diyor? Büyük İslam düşünürleri bu konuya, yani bu soruya şöyle cevap vermişlerdir. İmam Gazali demiştir ki Allah varlığı zorunlu olandır. Eğer onun da bir yaratıcısı olsaydı kendisi de yaratılmış olurdu ve Tanrı olamazdı demiş. İbn Sina'ya baktığımızda o da sonsuz nedenler zinciri mümkün değildir. Mutlak varlık yani Allah her şeyin ilk nedenidir. Yine Fahrettin Razi eğer Allah'ın da bir yaratıcıya ihtiyacı olsaydı o da yaratılmış olurdu ve yaratıcı olamazdı demiştir. Bu söylemlerden de anlaşıldığına göre yani Allah varlığını bir başkasından almayan samettir. O kendiliğinden var olandır. Dördüncü başlığımıza geldiğimizde hayattan basit bir örnek, saat ve saatçi. Diyelim bir saat bulduk. Bunun biri tarafından yapıldığını hemen anlarız. Ama o saatçiyi de bir usta eğitmiştir. Peki bu sonsuza kadar böyle mi gider? Hayır, ilk saat ustası olmak zorunda. Aynı şekilde evrenin de bir yaratıcısı olmalıdır. O da Allah'tır.
Başka bir örnek verecek olursak, elektrik santralini düşünelim. Evimizde ışıkları açtığımızda elektrik gelir ancak elektriğin kaynağı bir enerji santrali olmalıdır. O santral de bir güç kaynağına bağlıdır ama eninde sonunda bir ilk enerji kaynağı olmalıdır. İşte Allah da ilk varlıktır ve her şeyin sebebidir. Beşinci başlığımıza gelecek olursak, bilim bu konuda ne diyor? Big Bang teorisi bize evrenin bir başlangıcı olduğunu söylüyor. Hatta ünlü fizikçi Stephen Hawking bile şunu kabul ediyor. Zaman ve uzay büyük patlama ile başladı. Onun öncesinde zaman yoktu. Eğer zaman yoktuysa zaman içinde var olmayan bir şey yaratılmamış olmalıdır. Yani Tanrı zamanın da yaratanıdır ve zaman içinde yaratılmaya muhtaç değildir. Ayrıca modern fizik yasasına göre hiçlikten bir şey çıkmaz. Eğer evren yoktan var olduysa onu var eden bir güç olmalıdır. İşte bilim de bir ilk nedenin zorunlu olduğunu söylüyor. Altıncı başlığımıza geldiğimizde sonsuz gerçek Allah'ın varlığı zorunludur. Yine daha önceden verdiğimiz örneklerden bir kez daha verecek olursak, bir bilgisayarın çalışması için bir elektrik kaynağı lazımdır. Ama o elektrik kaynağının da bir enerji santraline bağlı olması gerekir. Ama en sonunda enerji sonsuza kadar bağımlı gidemez. Bir ilk enerji kaynağı olmak zorundadır. Aynı mantık Tanrı için de geçerlidir. Allah ilk ve mutlak varlıktır. O olmasa hiçbir şey var olmaz. Ayrıca Allah'ın varlığı konusunda ontolojik argümanlar da geliştirilmiştir. Örneğin Descartes ve Leibniz gibi filozoflar Tanrı'nın varlığının mantıksal bir gereklilik olduğunu savunmuşlardır. Onlara göre mükemmel bir varlık tanımı gereği vardır. Çünkü eğer yok olsaydı mükemmel olamazdı. Yani demek istedikleri Tanrı'nın mükemmel olabilmesi için var olması gerekir. Son başlığımıza gelecek olursak da peki ya Tanrı'yı kim yarattı? Eğer Tanrı'yı kim yarattı diye soruyorsan Allah'ı yaratılmış bir varlık gibi düşünüyorsun demektir. Ama Allah yaratılmış değildir. O ezeli ve ebedidir. Kur'an, mantık, bilim ve felsefe hepsi aynı noktaya ışık tutuyor. Allah yaratıcıdır, yaratılmamıştır. Tıpkı bir binanın mimara ihtiyaç duyması gibi evrende bir yaratıcının varlığını zorunlu kılar. Ancak mimarın bir mimara ihtiyacı yoktur. Çünkü o bilinçli bir varlıktır. İşte Allah da her şeyin yaratıcısıdır ama kendisi yaratılmamıştır. Sonuç olarak Allah'ın varlığı zorunludur ve onu yaratan biri yoktur.